Adamı ne hale getirmişsiniz? Ne yapıyorsunuz?
Ya tamam da ben geldim mi görüyorsun, halen de geliyorsun da halen konuşuyorsun ya. Elini öptüm bak hala.
Bir kişi var.
Tamam ben onda haklısın. Ben sana...
Dostum tamam ya, tamam gerek. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ha?
Ne polis?
Tamam, ne yapıyorsunuz?
Kaza yapıyordum ya. Az kalmış kaza ben yapıyordum abi.
Adamı ne hale getirmişsiniz? Ne yapıyorsunuz?
Az kalmış kaza yapıyordum ya. Abi seni kaza yapıyordum.
Sen
Sen misin lan polis?
bana mı gider yaptın?
Ha, sen misin polis?
Devam et, görüşeceğim ben seninle. Numaranı ver. Ben sana resmini atayım.
Ben burada kaza yapıyordum.
Numaranı ver.
0535.
Ben kamera kaydına da aldım.
Sen gördün nasıl yaptılar ha?
0530 Kazı. Tamam. Şu değil mi numara?
Doğrudur abi.
Tamam. Bende kamera
Sen de abi.
kaydım var. Ben birazdan bunları sana atacağım. Tamam.
Tamam.
Sana WhatsApp'tan atacağım. Git polise şikayet et. Tamam. Hadi geçmiş olsun.
Virajda kaza oldu. Ne yapıyorsun oğlum sen? Kanka ne yaptın sen?
Bir şey olmadı ama.
Kaydıracağım diye yaptın değil mi burada?
Hayır. Arkaya lastiğe bir Mucur varmış.
Evet kaydırmış.
Var zaten oğlum, görmüyor musun kocam?
Hemen kaza raporu.
Ya bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok.
Umurumda değil. Hayır, ne diyorsun abi?
Ya alacağım alacağım da yaşadığım bölge itibariyle güvenemiyorum yani arkadaşlar, kusura bakmayın. Ananı sikeyim. Aha bir tane de burada var. İki tane var. Üç tane.
Selamun aleyküm.
Of. Oy. Sıkıntı yok, alışım, problem değil. Adam benim videolarımda çoğunlukla köpeklere denk gelirsiniz.
Yok yok. Şöyle bakalım. Çalıştır abi bak.
Dengesini biri fırtacak diye korkuyorum. Heh, sen de o aferin yani. Vallahi aferin ya. Ha, bravo yani, bravo. Bravo.
കന്നാലികളുടെ കാലിൽ തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിനെ നല്ലത്.
Sinyal kullan lan. Davar. Ya insanlar çok gergin. Bari birazcık şaka yapalım da yüzleri gülsün ya. Anahtar kapının orada kalmış da. Şaka şaka. <laughs> Konya'dan aldım. Aynen. Sağ olasın, teşekkürler.
Ben de kamyonu Konya'dan aldım.
Güzel. Şu an sıkıntı verdi ama.
Sana kavun vereyim, yer misin?
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ ol. Ustaya gidiyoruz şimdi. Sıkıntı var motorda. Ustaya. Hadi eyvallah. Biz ayvayı yemişiz dayı. Kavun yiyecek yerimiz yok.
Bile sırt çantası taşıdığım için yani yazın bile derken hani kısa mesafelerde çok böyle gördün mü? Gördün mü? İşte ağzını bozunca insanlar diyor ki niye küfür ediyorsun? Sen yapmıyor musun? Ben yapmıyorum moruk. Aynama bakıp arkamdan motosiklet geliyorsa ben yapmıyorum.
Ben şu an ağzımı felaket bozmak istiyorum ama bozmayacağım yine. Çünkü muhtemelen birkaç kilometre sonra bir deniyor daha çıkacak. Motor olsun araba olsun hiç fark etmiyor arkadaşlar. Yani araba şoförleri kötü, motor şoförleri kötü. İnsan moruk, insan. İnsan hayvansa F-16 da kullansa böyle kullanır yani. Bir insan yavşaksa her zaman yavşak. Her yerde yavşak. Neyse. Sakin olalım. Biz yine sonuçta burası İstanbul trafik artık.
Yapamadım oğlum, bir şey değil lan bu. Dayı ne yapıyorsun ya? Ya tamam da ben geldim mi görüyorsun, halen de geliyorsun da halen konuşuyorsun ya. Ya tamam da sen benim geldiğimi gördüğün anda fren yapmıyorsun ki. Gözünü sevdim ya. Fren yapmıyorsun, fren fren. Bak kamera var burada kayıtta bak. Açalım izleyelim ya.
Sen daha neyin peşindesin?
Nasıl neyin peşindeyim ya?
Git ya. Gözlerim görmüyor. Sen arabadan korkmuyor, ben senden korkuyorum.
Ya tamam da bak ben fren yaptım görmedim dayıcım.
Ara sokaklarda arabayla kaldırıyor ya. Bir çocuk çıkarıyor, araba çıkarıyor ne normal.
Dayıcım tamam da bak burada kendi suçlu.
Hayır hatalısın. Hatalısın. Arabayı böyle kaldırıp gitmişsin. Burada bak çocuklar, bak bir sürü çocuk var mahallede.
Ben ona demiyorum.
Birine çarpsa can olsa ama yanlış yapıyorsun.
Onda haklı olabilirsin. Onda haklısın ama burada kendi haksız bak.
İşte tamam doğru olabilir ama o hata buradan da oluşabilir.
Onda tamam ben sana hak veriyorum. O doğru. Ama burada kendi ben bak durmadı.
Sen vurmadın, doğru alnıma geliyor. Adam hem suçlu hem de
Ya dayı neresi suçlu? Gözünü seveyim. Açıp kamerayı izleyelim. Burada kayıt var. Gözünü sevdim ya.
Konuşma tartışma çıkmasın hiç uzatma.
Burada gelen motorun önü havaya alan sen değil misin?
Evet.
E sana yakışır mı bu sokağın ortasına? Bak 1000 kişi var bak çocuklardan.
Ben amcam elini öptüm bak hele.
Bak 1000 kişi var.
Tamam ben onda haklısın. Ben sana onda kabul ediyorum seni.
Sen dua et ki bak sen dua et ki ben sana yetişemedim. Hadi uğurlar olsun. Bir daha olmasın.
Neyse sıkıntı yok.
Bak bir daha olmasın.
Suç yani. Sen oradan motoru kaldırarak.
Adam kafa üstü geliyor.
Tamam amcam bak hele elini öptüm ben.
Yani şimdi bak orada sen çıkınca ben seni seyrediyorum. Balkonda oturmuşum ben seni seyrediyorum. Tamam tamam gitsin.
Tamam.
Bir daha olmasın.
Gelişi burada mı hele bak, gelişi burası mı?
Allah'ım sabır.